Evet, bir başka makam geçkileri videosuyla tekrar karşınızdayım. Bu haftaki konumuz da neva makamı. Hep neva neva dedik. Bakalım neva makamı nedir? Nasıl geçkiler yapıyor? Aşağı yukarı konuştuk zaten nevanın içinde neler olduğunu ama nerelere gidebilir? Ne kadar ucu açık bir makam? Onu konuşalım. Şimdi hemen neva makamını bir anlatalım. Tekrar hatırlayalım daha doğrusu. Şuraya bir yere koyarım yine videosunda. Neydi? Neva sesi ve neva sesi üzerinde fa diyezli veya fa natürelli yapılan cümleler aslında nevaydı. Ve neva yapısı birçok makamın içinde var. Yani neva dördüncü derece olduğu için bir şekilde la'nın dördüncü derecesi, la'dan gelen hani la kararlı eserlerin dördüncü derecesi, sol kararlı eserlerin de beşinci derecesi. Çok ortak bir, hani çok orta bir noktada neva. Onun için birçok makamda kullanılabilir. Bu da size şunu sağlıyor. Nevayı kullanırsanız birçok makama geçki yapabilirsiniz. Yani birçok makamda neva var demek bu. Şimdi ne yapacağız? Bakın. Fa natürelli olabilir veya re, sol, fa, fa, sol, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, re, mi, mi, re, mi, re, re, do, re, la, re, la, re, do, re, mi, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, re, mi, mi, re, re, do, re gibi bir cümleyle, neva cümlesiyle açtık diyelim bunu. Bunu daha önce de söylediğim gibi neva cümlesini bilmeniz lazım. Bunun için de eserler çalmış olmanız lazım. Analiz etmiş olmanız lazım. Neva yaptıktan sonra neva nasıl karara gidiyordu? Eski nevalar aslında nevada kalıyor. Eski eserler, yani 15, 16 aşağı yukarı 17. yüzyıldaki eserler nevada kalan eser çok. Sonradan bunu re, do, si, do, si, la, la, do, si, la, la yapıp segahlı bir yapıyla la'ya, yani dügaha düşürme şeklinde bir kısmen hani bir kısım insanlar şey diyor, uşakla karara gidiyor. Aslında uşak yapmıyor. Yani segahla karara. Re, do, si, do, si, la, la, re, do, si, do, si, la, la. Aslında sol, si, do, si, la, la. Aslında böyle bir, yani segahlı bir yapı var orada. Buna ne kadar uşak demek doğru olur? Emin değilim. Belki dik uşaklı gidiyor falan diyebiliriz. Hani uşaklı gidiyor ama dik bir si ile, hani segahlı bir si ile gidiyor. Veya dügah karara gidiyor. Aslında dügah makam başka bir şey bugün ama do, si, do, re, si, La la yapıyor. Sadece şimdilik bunu bilin. Bir makam kitabı da hazırlıyoruz zaten arkadaşımla. Bunları bir şablona, belli bir kalıba oturtacağız. Bakacağız onlara. Re, do, si, do, si, la, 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 re. Bu la, re sıçraması Neva'nın olmazsa olmazıdır neredeyse. La, re, do, re, mi, mi, re, re, do, re, si, do, re gibi bir yapı Neva'da vardır ve re, do, re, do, si, do, si, la, la. Bakın sol, la yapmaz Neva. Aklınızda olsun. Re, do, si, do, si, la, la yapıp karar eder. Şimdi Neva'yı genel olarak Neva terkibini bakmış olduk. Neva'nın içinde ne vardı hemen ilgili? Evç. Üçüncü derecesi. Re, sol, mi, fa, fa, mi, fa, fa, mi, fa, sol, la, la, sol, fa, mi, fa, sol, fa, mi, re, re, la, sol, sol, fa, fa. İlk geçkisi hemen çok alışılageldik ve çok da rahat geçilebilecek Evç perdesi. Yani evç makamı. Evç makamının çok uzunlamasını anlatmıyorum. Fa, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, la, si, la, sol, sol, fa, fa, re, la, sol, sol, fa, fa. Bunu yaptı. Zaten evç makam içinde de anlatacağım ama evç makamı, neva makamı, evç makamının yani evç makam terkibinin içinde de zaten nevaya düşürme var. Nevadan sonra re, re, do, si, la, la yapıyor. Yani neva yapısını, neva terkibini tamamıyla gösteriyor ve arkasına bir ırak terkibi koyduğunda la, la, si, la, sol, sol, fa, fa yapıp evç terkibini aslında tamamlamış oluyor. Bunu evç terkibinde konuşacağız. Evç ve geçkileri içinde konuşacağız. Şimdilik sadece bu kadarını bilin yeter. Re, fa, fa, sol, do, mi, fa. Evçi yaptık. Sonrasında nereye gidiyordu? Neva'dan 5. dereceye, muhayyere. Ama re, fa, la, la, sol, fa, mi, fa. Evç yapısından sonra muhayyere gidersek bu yapı dolayısıyla bunun ismi artık, hani evet sesin ismi muhayyer belki yine adlandırabiliriz ama cümle tiz segahlı, yani uşaklı değil, hani muhayyerdeki gibi pes değil, tiz segahlı yaparsak ki bunu hani evçten dolayı şu yapıyı kullanabilmemiz için bunu basmamız lazım. Dörtlüyü oluşturabilmek için tam dörtlüyü. Bu yapıyı yaptığımızda ve bununla la'da kaldığımızda bunun ismi tahir oluyor artık. Yine şuraya bir yere koyarım. Neva tahir, neva evç tahir makamlarını anlattığımda burada anlatmıştım bu yapıyı. Hemen tahir makamına düşebiliriz, dönebiliriz.
Bunu yaptık. Ve bunlar zaten ilgili, yani Neva'nın ilgili yapıları. Şimdi Neva'dan dışarı çıkarsak, bu Neva Evc Tahir yapısından dışarı çıkarsak neler yapabiliriz onları konuşalım.